Kaç yılında geldin?
Kızım biz esas bizim kütük Uşak.
Anlat.
Uşak'tan geldik kızım.
Tamam.
Biz eskiden yörükçülük yapardık. Yollarda yaylalara giderdik, gezerdik yollarda.
İşte bu da lazım.
Yollarda hava alırdık, soğuk su içerdik. Ekmek kıt olsa da süt, yoğurt boldu. Sütün yoğurdun bolluğuna yaşardık. Sütün yoğurdun bolluğuna yaşardık. Bak bir çadırda 36 kişiydik biz. 36 kişi bir çadırın içinde. Bunun içinde 3 tane hane hesabı var. Babam, babam çoluk çocuk hesabı. Amcalarım çoluk çocuk hesabı. Bu şekilde geçirirdik o çadırın içinde biz. Neden? Saygı vardı, korku vardı o zaman. Saygı vardı, korku vardı. Onun için yaşardık.
Eski günleri özlediğiniz oluyor mu?
Nasıl kızım?
Eski günleri özlüyor musunuz?
Özlüyoruz, özlüyoruz. Bak o zaman serbesttik, havaldık, dağlarda gezerdik. Hiç kimsenin algı vergi yok bizde. Serbesttik.
Şimdi öyle değil, kısıtlamalar var.
Ha, biz bak o kadar kişide erkeklere bir sonra olurdu, kadınlara bir sonra olurdu, çocuklara iki sonra olurdu yemek. Benim bazı anam aç kalır diye yatakta ekmek verdim bana. Şöyle kuru ekmek, o da kuru ekmek. O ekmeği yatağın içinde yerdim ben, yerdim. <laughs> Yatağın içinde yerdim ben. O ekmek aç kaldı diye anam bak kuş yavrusu besler gibi anam bana ekmek verdi yatağın içinde. Bu günleri gördük.
Ya zor.
Ya, o zaman bit vardı insanlarda, bit. Bit. Bit nedir siz bilmezsiniz.
Kaşın kaşınıyor.
Siz bilmezsiniz bit. O bit. O biti akşam ne yapardın validem gel? Ateşin üstüne böyle gömleği çıkarırdın, böyle çevirdin. Patır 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 bitler yanardın. Bunları gördük.
Zor yaşam. O zaman hayat çok zormuş.
Ya, ayak çarık giyerdik. Ayaklarımız yamalıklıydı, böyle çarık giyerdik. Pontullar yamalıklı, delik yerlerimiz var. Çok
Sen artık şehirli olmuşsun, ayakkabılar da değişmiş dedem.
Evet, kıyafetlerin çok güzel olmuş diyor. Ayakkabıların çok güzel olmuş diyor.
<laughs> güzel oldu kızım.
Şehirleşmişsiniz.
Şimdi kızım bolluk.
Şimdi şehirli olmuşum, modern.
Şimdi bolluk var kızım. Bak keyim bol. Yiyim bol. Para da bol. Keyim bol.
İş imkanı daha fazla.
Yeme de bol diyor. Para da bol. O günlerde biz hastalık bilmezdik. Doktor falan görmezdik. Hani hastalık da çekmezdik o günlerde.
Çok zor.
Hakta. Ha, doğru.